Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda susamlı çubuk krakeri birlikte yapacağız. Bu tarifi yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Tadı muhteşem oluyor. Çubuk kraker sevenlere duyurulur. İlk önce unumuzu tezgaha alıyoruz. Tezgahta yoğurması daha kolay. Unumuzun ortasını açıyoruz. Şeker, tuz, mayayı kenar kısma ekliyoruz ve biraz karıştırıyoruz. Tekrar ortasını açıyoruz. Ortasına yumurtayı ekliyoruz. Ardından margarin ekliyoruz. Tekrar hafifçe karıştırıyoruz. Su ekliyoruz ve biraz yoğuruyoruz. Ardından hamur kıvamı elde etmek için tekrar su koyuyoruz. Yoğurma işlemi çok olmayacak. Hamurun elastikiyetini kaybetmemesi için çok yoğurmuyoruz. Hamuru iki eşit parçaya ayırıp dinlenmeye hazırlayacağız. Bir parçası bir tepsi, diğer parçası ikinci tepsi için. Fakat siz biraz daha kalın olmasını isterseniz ona göre ayarlayabilirsiniz. Hamurumuzu 5 dakika dinlendireceğiz. Hamurumuz 5 dakika dinlendi ve artık tek tek kesme işlemine başlayabiliriz. Birinci hamurumuzu alıyoruz. Kesmeye hazırlıyoruz. İnce ince kesiyoruz. Bu şekilde gösterdiğim gibi.
Tartı kullanmıyorsanız bir ceviz büyüklüğünden biraz fazla olacak hamurumuz. Kestiğimiz hamuru eğer tartı kullanıyorsanız 20 gram hamurlar ayarlayacağız. Birinci hamuru 20 gram ayarladım. Bakabilirsiniz. Diğer hamuru biraz daha ince yapacağım. 15 gramlık ayarlayacağım. Kesiyorum. Hamuru siz istediğiniz inceliğe göre ayarlayabilirsiniz. Hamurumuzu en az 40 dakika dinlendiriyoruz. Hamurumuz dinleniyor. Hamurumuz dinlenirken tepsiyi yağlıyoruz. Pişerken yapışmasın. Hamurumuz dinlendi. Hamurumuza şekil veriyoruz. Hamurumuz kolayca şekil alıyor. Hamurumuzu tek tek tepsiye diziyoruz. Hamurumuzun üzerine su sürüyoruz. Susam serpiyoruz. Susamı kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Tepsiyi sallıyoruz. Susamlar yapışsın diye. Susam biraz az geldi. Ben tekrar susam ekliyorum. Tepside 15 dakika dinlendirip 170 derece fırında 20 dakika pişiriyoruz. Pişirdikten sonra sıcakken tepside ikiye bölüyoruz. Çubuk krakerimiz pişti. Çıtır çıtır oldu. Tadı mükemmel. Tarifi yapmanızı öneririm. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip bildirim zilini açmayı unutmayınız.